Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle iPhone'larda olan bir çok güzel bir özellik göstereceğim arkadaşlar. Telefonumuzu açıyoruz. Sonra arkadaşlar bir dakika ben gireyim. Şimdi gördüğünüz gibi şuradaki şeye tıklıyorum. Mesajlara giriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Mesela buraya istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Mesela merhaba yazdım arkadaşlar. Sonra şuradaki şeye basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Burada hızlı çarpma var. Sonra sertçe var, hafifçe var. Görünmez mürekkep var arkadaşlar. Ayrıca siz de istediğiniz kelimeyi de yazarak mesela çarpma diyelim. Bakın gönderelim. Bakın arkadaşlar şap diye çaktı. Şimdi bir tane daha yazalım. Mesela abuk sabuk bir şeyler yazdım. Her şey görünmez mürekkepte yapıyorum. Görünmez mürekkep varsa böyle. Şimdi bir de başka bir şey deneyelim. Arkadaşlar şu ekran kısmına bastığınızda ise ekrana bastığınızda böyle ekran bununla doluyor arkadaşlar. Sonra yana kaydırdığımızda ışığı ışığıyla ve balonlarla burada parti burada da kalpli oluyorsunuz. Burada da ışık. Burada böyle. Son olarak da bu. Arkadaşlar mesela bunu yapalım. Bunu yapalım. Gönderelim. Bakın. <laughs> Çok güzel. Değil mi? Arkadaşlar böyle daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Siz kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Görüşürüz.